Ama bizim camiamızın kenetlenmesi, bir olması ki o maçtan sonra da bir basın toplantısı yapmıştık. Orada da söylemiştik. Her şerde bir hayır vardır diye. O bizim için hayır oldu. Ondan sonra biz kenetlendik. Yani taraftarımız hep vardı ama herkes parça parçaydı. Grup gruptu. Normaldir bu da. Bunu normal değilmiş anlamında söylemiyorum. Bunların hepsi bir grup oldu. Basın mensupları arkadaşlarımızdan da işte biraz çok destekleyen vardı, biraz geri planda duran vardı, biraz ya bu sene yine olmaz diyen vardı, bu sene ya olacak diyen vardı. Orası bir kenetlendi. Biz takım olarak zaten kenetliydik. Emin olun sezon başından beri yönetim ve takım biz hep iç içeydik, beraberdik. Orada bizim bir sıkıntımız yoktu. Dolayısıyla dışarısının o gücünü de alınca çok farklı bir yol çıktı önümüze ondan sonra. Ondan sonrası çok daha farklı oldu. Çok daha güzel oldu açıkçası. <coughs> Yani
Puan olarak hedeflenen noktaları.
puan olarak sezon başı yan masada, yan odada başkanımızla puanladığımız puan şu anda tam sezon devre arası itibariyle ve şu an itibariyle söylediğimiz bütün puanlar birbirini tamamıyla örtüştü. Evet.
Hocam tebrik ederiz.
Sağ ol Ali abi, teşekkür ederim.
Biz şimdi tabii 33 haftayı geride bıraktık. Yani hemen hemen %90 maçı izledik Ankaragücü'nün.
Evet.
Artık o geçmişte kaldı. Yani yanlışlıklar, hatalar, sizin hatanız, futbolcu hatası, basının hatası. Biz şimdi tabii onları unutalım. Biz şampiyonluğun keyfini yaşayalım. Tabii 4 yıl sonra gelen.
Tabii tabii ya. Onu ben niçin söylüyorum Ali abi biliyor musun? Burada oluruz veya olmayız ama şimdi ben de kendimce genç bir teknik adamım. Yani ben iki buçuk sene oldu ben teknik adamlığa başlayalı. Çok şükür şeyimizde 2,5 sene sonunda kendi camiamda böyle büyük bir camiada bunu yakalamak benim için önemli ama burada bitmiyor. Şimdi sizden alacağım sorular vardır, sizden alacağım eleştiriler vardır.
Ben zaten oraya gelecektim.
Onu demeye çalışıyorum.
Ona gel.
Ben de buradan mutlaka ki sezon boyunca alacağım şeyler vardır ama benim de söylemek istediğim şeyler vardır. Belki sizlerden de onu alabilecek arkadaşlarımız da olabilir. Hani lütfen bunu yanlış anlamayın.
Tabii yok yok yok.
Hani birbirimize yanlışlarımızı, şeylerimizi söylersek, hani varsa sizin gördüğünüz, ben çok açık net beklerim ya.
Hayır yok yok tabii ben onu zaten oraya gelecektim ben zaten şey olarak da biz artık onlar geride kaldı diye bir tabii sevincini yaşayalım.
Tabii. Ama sevinci yaşayacağız yani öyle öyle.
Biz bundan sonraki tabii bundan sonra ne olacak esas?
Tabii.
Tabii 34. hafta bittikten sonra Ankaragücü'nün gelecek seneki plan program, siz gördüğünüz eksiklikleri biz gördük. Yani sıkıntılar, yani ben söyleyeyim orta sahada, forvette sıkıntılar yaşadınız.
Ve bazı maçlarda gerekli müdahaleyi yapmadınız veya baktınız ki kenardakiler yetersiz veya şeydi. Biz istediğimiz futbolcular mesela basın diyor ki şu oynasın, siz tabii tersini yani bunlar normaldir. Bu teknik adamın çünkü 5-6 gün beraber olduğu bir futbolcu vardır. Biz sadece ya idman izliyoruz veya o futbolcunun bir maçtaki performansına bakarak değerlendiriyoruz.
Evet.
En iyi bilen sizsiniz. Siz de şimdi Ankaragücü'nün gelecek sezon planlamasında var mısınız? Veya bu planlamayı Hatay maçından sonra mı oturup yönetimle konuşacaksınız? Veya eksikleri gördüğünüz bir rapor sunacaksınız mı?
Şimdi, tabii ki. Şimdi burada zaten planlamada bizim mukavelemiz devam ediyor. Orada bir sıkıntı yok ama ben hep şunu söylerim. Başkanımıza da söylerim. Herkese bunu söylerim. Camia bizim. Eğer ki yönetim kurulu olarak da bir karar alınır, devam edilmeyecek konusunda bir şey olursa hiç sıkıntı yok. Biz yine desteğimizi veririz. Mukavele var diye ben devam etmek zorunluluğum yok benim.
Kaç yıllık mukavele?
Benim mukavelem Ankaragücü Kulübü'nde çıkarsa devam ediyor, çıkmazsa yoktu. Tek yıllıktı. Ama çıkarsa mukavelem 2 yıllıktı. Dolayısıyla buradaki evet eksikler belli. İkincilik B kategorisiyle TFF birincilik arasında çok da uçurum yok. Bu net. Ama farklılık var. Şimdi ikincilik B kategorisi hep birazcık daha savaşmaya yönelik, birazcık daha kavgaya yönelik bir lig. İşte öne geçen yerden kalkmıyor. Böyle bir lig. 10 kişi defans yapıyor. Açılması zor ki bizim her maçımız böyle oldu. Böyle bir lig. Dolayısıyla TFF birincilik birazcık daha farklı olacak. İşin içinde yabancı olacak. Kaliteli ayakların olması gerekiyor. Onun biz de şey olarak, donanım olarak ona yeterliliğimiz var çok şükür. Yönetimimizin de illaki vardır ama yönetimimizin sadece bizim bir araya gelip eğer ki beraber devam edeceksek bir hedef birlikteliği yapmamız lazım. Ama bu hedef birlikteliğinde maddi imkanlar ne derecede destekleyecek? Bunların hepsinin yönetimin bir kendi şablonunu önüne çıkartıp ondan sonra bizim oturup belli bir değerlendirme yapmamız lazım beraberce. Dolayısıyla bunun için şimdi konuşmak biraz erken olur. Şu maç bittikten sonra yönetimimiz de kendi önüne işte destek kimden ne gelecek, nasıl olacak, çünkü zor. Daha bu seneki oyuncu grubunun maliyeti var kulübe, şampiyonluğun maliyeti var. Bu oyuncu grubu çok fazla suistimal etmedi bu sene. Maddi imkansızlıkları. Hep şey yaptı, şampiyonluk gelsin gerisi önemli değil gitti ama bu haklarını almayacaklar anlamında değil. Dolayısıyla bunun plan programını yönetimimiz, başkanımız bunlar yaparlar. Sonra da eğer ki hedef birlikteliğimiz olursa beraber yolumuza devam ederiz. Olmasa da biz yine dışarıdan Ankaragücü'ne destek vermeye devam ederiz. Ama sezon başında <clears throat> beri içeriye de anlatayım ben biraz size.
Çok normal, hani bu oyuncu niye çıktı, bu oyuncu niye girmedi, bu oyuncu niye oynamadı. Bunları ben çok normal karşılıyorum. Ama burası bizim, hep oyunculara da söylerim arkadaşlar, burası bizim yatak odamızdı. Bir sezon boyunca biz her salı, perşembe günleri genellikle ya salı ya perşembe, bir de maçlardan önce ederiz. Salı ya da perşembe günü kendimizi seyrederiz. İşte burada bu hatayı yapmışız, şunu yapmışız. Kendimizi eleştiririz. Bizim istemediklerimizi oyunculara söyleriz. Dolayısıyla biz bu yatak odasıyla da şampiyon olduk diyebiliriz. Burada gördük eksiklerimizi, doğrularımızı, yanlışlarımızı. Ama şuna inanın, dışarıdan canlı seyretmeyle buradan seyretme arasında dağlar kadar fark var. En kötü oynadık dediğiniz maçı bile şuradan seyrettiğiniz zaman Ankaragücü'ne yazık olmuş ya diyorsunuz. Yani yazık olmuş, biz bu maçı nasıl kaybettik diyorsunuz. Burası hakikaten bizim için önemliydi. Öbür taraftan oyuncu çıkartma, seçme, tabii ki illaki biz de yanlış yapmışızdır. Yanlış yapmayan hiç kimse, hiçbir kul olamaz. Ama biz birazcık daha farklı değerlendiriyoruz. Biz atıyorum bir oyuncumuzu bazen kulübeyi de birazcık daha zengin tutmak zorundayız. Yani şöyle ufak bir örnek vereyim ki hepinizin aklında olan isim üzerinden vereyim. Enes Kubat üzerinden vereyim. Son dönemde oyun sıkıştığı zaman oyuna sokup oyunu çevirecek oyuncu kulübede yoktu. Oynayan oyuncu grubundan dahi birini oraya koysaydı, mesela Muharrem Ozan sonradan girdiği maçlarda bir tek bize Buksaç maçında çok ekstra iş yaptı. Sonradan girdiği zaman çok fazla verimli olamıyor. Ömer Bozan olamayabilirdi. Dolayısıyla kulübeden girip de takımı ateşleyecek oyuncum benim Enes Kubat'tı. Benim için. Hani herkes farklı değerlendirebilir. Bunun da semeresini ben belki iki maçta aldım ama bir maç benim için çok önemliydi. Tuzla maçı. Orada mesela belki de şampiyonluğun en büyük dokunuşunu Enes yaptı bize. Ya dolayısıyla bazen oyuna atacağınız oyuncunun da ateşleyici gücü olması lazım. Ben bu şekilde bir yol izledim diyeyim daha doğrusu. Belki de yanlış yaptım, bilmiyorum bunu. Ama öyle yol izledim. Bir de bununla beraber de dediğiniz gibi burada biz her gün çalışıyoruz. Bunun itmanı var, düşüklüğü var, çıkışı var, inişi var. Yani bir sürü şeyi var. Sadece biz bir maçta değerlendirme yapamıyoruz. Buradaki 6 tane itman yapıyoruz biz 6 gün. Hemen hemen bazen haftanın her günü yaptık. Onlardan yola çıkarak biz takım oluşturmaya çalıştık. Hata yaptık mı? Tabii ki yaptık. Yani hata yapmayan insan olur mu? Ama emin olun ki az sayıda hata yaptık. Çünkü buranın yüzünden hatayı az yaptık. Burada biz bir oynadığımız maçı yensek de yenilsek de en az 2 sefer, 3 sefer 90 dakika tekrar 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 seyrettik biz burada. Keza rakiplerimizi de öyle. Dolayısıyla o çalışmalarımızı yaptık. Dediğim gibi yani hata yaptık mı? Yaptık ama emin olun ki az yaptık.
Hocam, Ankaragücü çok köklü bir camia. Siz de bu köklü camiada futbolcu olarak da bulundunuz. Bu camianın bir parçasısınız. Taraftarın da bu konudaki projeksiyonu çok geniş. Yani taraftar, konuştuğumuz taraftar kitleleri de TFF 1. Lig'le yetinecek bir taraftar kitlesi değil. Süper Lig'den gelmiş bir taraftar kitlesi var. Siz bu kulübün içinde de bulunmuş birisi olarak önümüzdeki sezon Ankaragücü'nde olursunuz, olmazsınız. Bunun dışında bir Ankara Güçlü olarak da soruyorum size. Ankaragücü'nün TFF 1. Lig'deki projeksiyonu ne olmalı? Yani orada biraz kalıp ondan sonra mı Süper Lig'e çıkmalı? Hemen mi çıkabilmeli? Çünkü taraftar bununla yetinmeyecektir.
Bence hemen çok zor olur. Benim kendi şahsi kanaatim. Mutlaka ki bir geçiş süreci, bir o lige, evet daha önce de oynadı ama bir geçiş süreci olmalı diye düşünüyorum. Çünkü hep böyle olmuştur. Bazı takımlar gelmiştir, çat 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 vurup da çıkmıştır da. Ama bu hep söylüyorum, takımı bence korumanız lazım. Yani belli bir iskeletin, evet çok PTT için çok çok iyi bir takımımız yok şu anda. Ama emin olun ki çok kötü bir takımımız yok. Sadece doğru işlenirse, doğru yabancı alınırsa, doğru Bankası'da oynamış hem genç hem tecrübeli oyuncular alınırsa yine kafaya oynar. Ankaragücü her oynadığı yıl, her oynadığı ligde mutlaka ki kafaya oynar. Ama başarabilir, başaramaz, orası belli olmaz ama mutlaka ki kafaya oynar. Ama benim kendi nacizane görüşüm 2 senelik bir süresi var. Yani 2 senede çıkılırsa çok daha farklı olur diye düşünüyorum. Yani çok daha rahat olur diye düşünüyorum. İlk senesi biraz zor olabilir. Ama yine ne olursa olsun Ankaragücü'nde bu takım da devam etsin TFF 1. Liginde yine kafaya oynayacaktır. Buyurun.
Hocam, buyurun.
Pardon.
Sizin de söylediğiniz gibi 2,5 yıllık bir hocasınız. Geçen sene Kocaeli'de çalıştınız.
Evet.
Son dönemde de talihsiz bir dönem yaşadınız belki. İşte şampiyonluğa giderken Kocaeli son haftalarda kaybetti. Ankaragücü'nde ilk yarıda daha fazla gol atan, daha rahat gol atan ama daha kolay gol yiyen bir takım izledik. İkinci yarıda ise daha zor gol atan, genelde duran toplardan gol atan ama buna nazaran zor gol yiyen, kalesinde pek gol görmeyen bir takım. Bir strateji değişikliği yaptınız diye düşünüyorum ben ama geçen yılın da bir etkisi var mıydı zihninizde? Bir korkusu, endişesi var mıydı?
Şimdi geçen sene, şimdi ben kendi adıma pozitif futbol oynamasını çok seven bir hoca kimliğim vardır. Onu çok isterim ama emin olun ki bu lig ona müsaade etmiyor. Yani siz istediğiniz kadar hep oyun oynayan, top oynayan bir takım olun. Bizim grubun futbol anlamındaki en iyi takımı bence Tuzla Spor'da düşmemeli.
Çünkü bu lig onu kaldırmıyor. Maalesef ki. Geçen sene Kocaeli Birlikspor takımında biz onu yapmaya çalıştık. Biz ligin en çok gol atan takımı olduk 62 golle. Ligin en çok gol yiyen üst taraftaki takımlarından biri olduk 37 golle. Ve biz bir tane direkten dönen topla şampiyon olamadık. Ama bu bir tek direkten dönen top olmuyor işte. Biz geçen sene küme düşen takıma yenildik mesela. Kocaeli Birlik'teyken. Ama bu sene ikinci yarı evet bir stratejik değişiklik yaptık. Birazcık daha defans ön plana da tuttuk. Çünkü ilk yarı itibariyle çok gol yemiştik. Yanılmıyorsam 18 tane gol yedik. Dolayısıyla şampiyonluğa gidildiği zaman bu gol sayısı biraz fazla geldi bize de. İkinci yarı 10 gol yedik. Şimdi bunda 1-2 oyuncu değişikliği de yaptık. Birazcık daha oyunun oyunsal yönünden ziyade birazcık daha defansif kısmını tutacak hamleler yaptık. Bununla beraber sakat oyuncularımız vardı. İlk yarı Hurşit'ten hiç yararlanamadık. İkinci yarı çok az yararlanabildik. Çünkü çok büyük sakatlık yaşadı. Cenk'i ilk yarı hiç kullanamadık. İkinci yarı Gümüşhane maçından sonra, Tokat maçından sonra kullanmaya başladık. Erhan Şentürk o da uzun bir 6-7 haftalık bir sakatlık yaşadı. Sonraki performansı şöyle dalgalı oldu onun da. Mesela geçen seneki performansın yanına yaklaşamadı. Hani bunlar da bizim için etkiydi. Ama ikinci yarı dediğin çok doğru. Birazcık daha önce defansif anlamı bir garantiyi alalım. Nasıl olsa bir gol buluruz'a gittik. Duran toptan çok gol attık evet ama emin olun ki duran topta sadece öylesine gelişen değildi. Biz her hafta 2 gün mutlaka ki taş dahil duran top çalışırız. Yani onlar da gelişi güzel değil, çalışmanın eseri olan çoğu goller duran toplar. Evet abi.
Hocam kısa tecrübeniz ama içinde bir Ankaragücü şampiyonluğu var.
Evet.
Ankaragücü gibi bir camiayla şampiyonluk yaşadınız. Öncelikle tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ankaragücü tarihi yazacak bunu.
Ya benim için de o çok büyük onur. Onu da belirtmem lazım.
Şunu hatırlıyoruz ki bu Ankaragücü ismi ve Ankaragücü taraftarı isim futbolcuları Ankara'ya getirebiliyor. Ankaragücü'ne de getirebiliyor. Ancak böyle isim transferlerinin ardından yaşanılan zorlukları, yaşanılan sıkıntıları da hepimiz hatırlıyoruz. Şimdi yine böyle bir döneme girilirse gibi bir endişe var bende. İsim Süper Lig çünkü geliyor, gelir Ankaragücü'ne. Ancak yani siz de bahsettiğiniz liglerin karakterleri farklı.
Evet.
Süper Lig tecrübesi var diye PTT 1. Lig'e futbolcu transfer ettiğiniz zaman bu sefer başka sıkıntılar da yaşayabiliyorsunuz. Nasıl bir politika izleyecek sizce Ankaragücü? Siz oldunuz ya da olmadınız.
Şimdi ona şöyle bir örnek vereyim. Biz Süper Lig'den 2 tane oyuncu aldık ikinci lige. Yani Serkan'la Sezgin'i aldık. Herkeste endişeler çok fazlaydı. Hatta çok yoğun da ben bir tepki aldım. Onu da biliyorum sosyal medyadan. Ama ben Yani o oyuncu kardeşlerimizin
Taraftar büyük isimler de isteyecek. Çünkü böyle bir camia ve camia baskısı açısından da.
ya şimdi büyük isim olabilir. Şimdi Serkan da Sezgin de ikinci lig için büyük isimdi.
Tabii tabii.
Ama bir önceki senelerde büyük isimler bu hep bir tenkit vardı. Neden? Yine bir şey yapmayacaklar. Açışlarını ondan dolayı da bize çok şey verebileceklerini biliyordum ben. Sahada tartışılır. Verdi vermedi ki bence çok şey verdiler. Ama saha dışında da takımın takım olması için inanılmaz bir abilik yaptılar. Benim yükümü hafiflettiler takım içerisinde. Dolayısıyla biz hiç sezon başından bu zamana kadar biz bir sorun yaşamadık. Bir sıkıntı yaşamadık takımımızın içinde. Hep bir inanın bana sevgiyle geldik, saygıyla geldik. Biz hoca olarak çıktık, bağırdık, çağırdık. Ama hiçbir sıkıntı yaşamadık takımımızla. Abilerin rolü çok büyüktü. TFF 1. Liginde mutlaka ki olacaktır. Biz burada olduğumuz zaman eğer isim gelirse, isimli oyuncu gelirse mutlaka ki alırız ama bizim değerlerimize uyacak isimli oyuncular almaya gayret ederiz. Ama bu da bazen iyi tanırsınız, iyi bilirsiniz. Bir süre sonra bir bakarsınız ki farklılık gösterir. Bunlar da olabilir. Hani bu sene Serkan da Sezgin de tuttu diye seneye de tutacak diye bir şey de söz konusu değil. Ama dolayısıyla isimli futbolcu eğer ki biz olacak olursak bizim kriterlerimize, kulübün kriterlerine uyan isimli futbolcu olursa başımızın üstünde yeri var. Biz de isteriz yani.
Yabancı oyuncu konusunda kalırsanız şimdiden bir planlamanız var mı? Kimler olacak? Yani öyle bir şeyiniz var mı araştırma?
Yani kendimizce bir iki beğendiğimiz oyuncular var ama tabii bir tek beğenmek de yetmiyor. Ondan sonra girişim, isteyeceği rakam, para, bunlar çok önemli. Bunların hepsi yani önümüzdeki seneyle alakalı şeyler tamamıyla bir bütün halinde yönetimimizin tasarrufu çıkartıp önüne bütçeyi koyduktan sonraki konuşulacak şeyler. O yüzden ama illaki yapılacaktır. İllaki doğru adamlar alınacaktır buraya. Yani her şeyden önce Ankaragücü'nün bu camiasına yakışır bir kere kişilikte olması lazım bence. O kişilik olduktan sonra oyunculuk zaten geliyor. Peşinden geliyor o zaten. Ondan sonrası oluyor zaten. Bu seneki bence bizim en büyük artımız oydu. Ben öyle düşünüyorum.
Hangi maçta, hangi anda şampiyon olduğunuzu hissettiniz hocam?
Ben yine biraz geçmişe döneyim, geleceğe göre.
Yani geleceği zaten şey yapamayız, konuşamayız da ama hangi maç dersen Niğde maçında 1-0 öndeyken 90+3'te direkten döndü toplar. Çok net pozisyon kaçtı. Hatta o zaman döndüm hocama dedim ki burada dedim şansımız, bundan sonra şans bizden yana, şanssızlığımız gitti burada dedim. Ve ondan sonra işler hakikaten bize doğru döndü. Çünkü ondan önce öyle bir enteresandı ki çok eleştiriliyorduk ama şimdi bir Aydın'da bir maç oynadık. Bir tane kenar orta kimseye değmeden gitti, gol oldu, başka pozisyon yok. 1-1 bitti maç. Burada Kırklareli maçı oynadık. 1-1 bitti, bir tane korner attılar. Şimdi orada da mesela çok eleştiri aldım. Hani aklıma geldikçe onları da paylaşıyorum sizinle. Ya takım hep uzun attı. Ya ceza sahasından çıkmayan 10 tane adam var. Nasıl atacaksınız ki başka? Mecbur biz de uzun aldık, uzun attık gibi. Ona o maça yazık olmuştu mesela. Böyle <clears throat> ucundan gitmişti. Sonra işte Gümüşhane'deki o maç zaten, o maçın dönüşü de hatta biz havaalanında da söyledik. Bu birlik beraberlik olsun, biz kesin bu işi götürürüz diye. Ama Niğde'de o 90+3'te o top direkten dönünce yani şanssızlığımızın gittiğini, ondan sonra önümüzün açılacağını böyle birden hissettim. Hatta hocalarıma da söyledim. Ama ondan sonra da öyle gitti.
Peki hiç umudunuzu kaybettiğiniz oldu mu? Tuh, artık gitti bu iş, bitti bu iş. Galiba bu sene de kopuyoruz falan duygusuna kapıldın.
Ben umudumu hiç kaybetmedim ama bunu...
80.
Yok, ben ondan önce...
Şampiyonumuzu kutlayacağız demiştim ben kendisine. Kayseri'den geldiğimiz gibi Kastamonu maçından geldik. Buna ihtiyacı olmaz. Bir de bu cami İşte o dirilişin üzerine 3-4 senedir de çıkamadı. Yine maddiyatsızlıktan bence. Ya da yanlış transferlerden değil. Onun da payı var. Ama çok şükür bu sene koordineli de gittik. Sezon başından beri yönetimimizle, özellikle başkanımızla çok koordineli gittik. Ama o ilk başta diyebilirim. Hatta oyuncu konusunda da yaptık. Mesela birazcık daha farklı bir oyuncu alabilirdik ama çok fazla da açmayacağım onu. Yani orada da ufak bir hatamız da oldu, olmadı değil. Ama esas temel amacımız savaşçı bir takım yaratmak.
Savaşçı kimliğimizden biraz uzaklaşıp bazen böyle işi biraz oyun kısmına döktüğümüz zaman zaten sıkıntı yaşamaya başladık biz bazı maçlarda.